Herkese merhaba. Bugün on yedi sıfır yedi iki bin yirmi beş günü. Tarih vermemdeki sebep şöyle göstereyim. seksen bir bin yedi yüz on kilometredeyim. Yani seksen bin bakımına gidiyorum. Ankara Ermar Towers'taki yerde randevum. Güncel olarak seksen bin bakımında neler yapılıyor, ne kadar tutuyor, bunları size aktarmak olacak. Hem de vlog tadında aracın bakımdayken gün içinde neler yaptım, neler yapacağım, bunları kayıt altına almak istedim. Evet, saatimiz şu an dokuz kırk. Muhtemelen yirmi dakikaya saat on gibi serviste olacağım. İşlemler ne kadar sürecek, ne kadar sürede teslim edecekler, bunların hepsini tek tek size aktarmış olacağım. Şu an yoldayım. Trafik çok.
Akmaya bir yer bulamaz gözyaşım canım benim. O uykusuz ben keyifsizim. Çocukken sanırdım ölümsüz yenilmezim ama artık kendim.
Tabii ki trafiğin olması bir TOGG kullanıcısı olarak sorun değil. Otopilot her şeyi hallediyor. Bize sadece keyifle yolun tadını çıkarmak kalıyor. Trafiği hesaba katarak yola çıkmıştım. Fakat biraz erken şu an saat daha on oldu. O yüzden bir kahvaltı yapıp yola öyle devam etmek istedim. İlk önce Bülent Börek, o hoşuma gidiyor. Orada bir kahvaltı yapayım. Kesinlikle reklam değildir. Bu videodaki hiçbir yerinde reklam yoktur. Hepsi doğaçlama bir vlog olacak. Acıktık, bir kahvaltı yapalım. Kahvaltımızı da yaptık. Şimdi tekrar yola çıkıp artık servisin yolunu tutuyoruz. Servise varmak için yola çıkıyoruz. Ermar'daki servise varmak üzereyiz. Videonun başında bahsetmedim. Buraya haritalardan Ermar Towers yazarak çok kolay bulabilirsiniz. Yine ben girişini falan çekeceğim. Evet, şu an yaklaşıyoruz. Şöyle göstereyim. Böyle bir arka yoldan götürüyor. Şimdi ilk defa ben Ermar'a geliyorum. Burada yazılım güncellemeleri de yapılıyormuş. Evet. Şöyle bir yol kapalı. Evet, kapalı yol. Ama geçebileceğimizi düşünüyorum. Şöyle bir yol çalışması var.
Ermar Towers burası. Muhtemelen TOGG'un servis yeri ön tarafta diye düşünüyorum. Evet, şurada TOGG araçlarını gördük. Hepsi harika. Şöyle göstereyim girişini. Direkt buradan giriyoruz. Akıllı cihaz teslim. Güvenlik bizi karşıladı. Çok kibar, nazik bir beyefendiydi. Aracı buraya çekmemi istedi. Evet, bundan sonraki içeride işlemler devam edecek. Bu arada şöyle göstereyim. Şu kapıda sizi karşılayan bir hanımefendi duruyor. Yer ferah, güzel, ilgi güzel, fena değil. O Armada'nın oradaki boğuculuk yok burada. Burada insanlar biraz daha sakin, iş yoğunluğu da az biraz burada. O yüzden daha iyi insanlar, moralleri, sürekli teslimatları yapılıyor, sürekli. Sürekli araç teslimatları var. Durum böyle. Şu an aracı teslim ettim. Yaklaşık otuz dakika randevu saatinden oynadı. Şu an neler yapılacağını sordum. Yazılım güncellemeleri kontrol edilecek. Fren hidrolik yağı değişecek. Fren sistemi kontrol edilecek. Düşünüyorum. Polen filtresi değişecek. İki parçada yeni bir şey gelmiş değişen. Onları söyledi ama şu an aklımda değil. Yanlış da bilgi vermeyeyim. En son onları paylaşacağım. İki tane malzemeden bahsetti. Onları da ayrıca bildireceğim. Şimdi buralara yakın bir Arcadium A V M var. Oraya gideceğim. Taksi çağırdım. Takside şöyle göstereceğim size. Burada yine buton var. Hemen döndüreyim. Şurası giriş yer, yeri ya. Burada hemen sağda görüyorsunuzdur. Şurada taksi butonu var. Buradaki güvenlik arkadaş sağ olsun dedi. Taksi butonuna bastığınızda beş dakika içinde taksi gelecektir diye. Bugün yetişmeyebilir dedi. Yani yetiştirin dedim. Evim uzak, yerim uzak, işimiz gücümüz var. Elimizden geleni yapacağız dedi. Yani elimizden gelen değil de yetiştirmemiz gerekiyor. Eksik kalan bir şeyler varsa onları da eksik bırakın bari demek zorunda kaldım. Bu çok kötü bir durum. Yani ben ekstra aracın arızalarından da bahsettim. Birkaç arıza. Onları da yine en son anlatacağım. Bakalım neler olacak. Görüşmek üzere. Ermar Tower'daki TOGG servisinden Arcadium'a yüz yetmiş liraya geldim. Fakat Arcadium'da öyle zaman geçirilebilecek bir yer göremedim. Şurada bir kahvemi içtim. Şimdi Yandex Go'dan taksi çağırdım. Normalde yüz kırk üç lira, yüz lira yazıyor. Or-, yani buradan Gordion'a gideceğim. Gordion'da vakit geçireceğim. Şimdi taksiyi bekliyorum. Bir dakikaya varmak üzere. Arcadium A V M'den Gordion A V M'ye geldim. Burada Madrid kafede oturdum. Bir çayla tatlı içiyorum.
Biraz daha A V M'yi turlayacağım. Saat on dört kırk sıraları şu an. Tahminime göre herhalde iki saate kadar teslim almış olurum. Ben çayımı içiyorum, görüşürüz. A V M'den çıktım artık, gelmek istedim. Saat beşe on var. Buradaki arkadaşla görüştüm, danışmadaki arkadaşla. Tamamlanmak üzere dedi. Çok kısa bir işlemi kaldı dedi. Bekliyorum. Evet, aracımı teslim aldım. Saat tam on yedide işlemleri tamamlandı. Ve aracı bana teslim ettiler. Aracım şu an seksen bir bin yedi yüz kırk altı kilometrede. Ve, e, bir sonraki kırk bin bakımı da yüz yirmi bin kilometre ya da iki yıl. Bunların şartları hangisini önce tamamlarsa ya iki yıl ya da kırk bin. Evet, buradaki genel olarak ilk önce buradan bahsedeyim. Buradaki servis ilgi alaka bence harika. Ee, daha sakinler. Öyle bir yoğunlukları yok öncelikle. Muhtemelen de yoğunlukları olmadığı için biraz daha güler yüzlüler, ilgili alakalılar. Bunu beğendim. Yani Arma'da da felaket, felaket bir yoğunluk var. Ondan dolayı da insanlar bunalabiliyor. Onun haricinde bakım dışında iki sorundan bahsettim. Bunlardan biri direksiyonda gıcırtı sesi vardı. Gıcırtı sesi vardı. Bunu söyledim. Ee, üst kapak bilyelerini yağladıklarını söylediler. Evet, şu an ses duymuyorum. Gıcırtı gitmiş. Bakımda iki şey daha eklenmiş araca. Birisi arka bagajın altındaki tesisat içinde koruyucu bir kapak eklenmiş. O elektrik sisteminin geçtiği yerde herhalde risk gördüler. Oraya bir koruyucu kapak eklemişler. Ee, onun haricinde de bir de klimanın dışarıdan gelen hava sirkülasyonunu parça, toz bunları engelleyici ekstra bir filtre eklemişler. Bunlardan mesela haberimiz yoktu. Demek ki uygun görmüşler mühendisler ve bunları da değiştirmişler. Onun haricinde şöyle bir bakalım neler olmuş. kırk bin ya da iki yıl bakım. Polen filtresi değişmiş. Fren hidroliği sıfır nokta dokuz litre. Yıkama sıvısı değişmiş. Su yönlendirici kapak işçilik diyor. Koruyucu filtre, bahsettiğim koruyucu filtre takılmış. Su yönlendirici kapak yine işçilik. C sütunu elektrik tesisatı gövde fitili eklenmiş. Dediğim gibi C sütunu elektrik tesisatı gövde fitili. O da arkada, bagajın altında. Flanş sonlandırıcı olarak parça değişikliği yapılmış. Şöyle bir de telefondan ben, e, açmıştım.
Bir saniye. Evet, şöyle net midir bilmiyorum. Mesela diyor ki koruyucu filtre dört yüz T L garantiden ödenmiş. Su kapak, su yönlendirici kapak dört yüz otuz yedi T L garantiden ödenmiş. Flanş sonlandırıcı otuz altı T L garantiden ödenmiş. Polen filtresi bin beş yüz altmış T L garantiden ödenmiş. Fren hidroliği sıfır nokta dokuz litre bin üç yüz lira garantiden ödenmiş. Yıkama sıvısı üç yüz elli altı lira garantiden ödenmiş. Su yönlendirici kapak dokuz yüz on bir lira garantiden ödenmiş. kırk bin kilometre ya da bakım beş bin iki yüz sekiz T L ödenen para diyor. C sütunu elektrik tesisatlı gövde bin kırk bir lira. Toplamda da on bir bin iki yüz elli iki lira tutuyor. Biz bunu sekiz bin dört yüz yirmi dört lira olarak ödedik. Yani seksen bin bakımı sekiz bin dört yüz yirmi dört lira, bilginiz olsun. Bu arada şeyi sordum. bir altı güncellemesiyle bizimkilerin arasındaki fark ne? bir altı güncellemesi ekran ve ekran yazılımı için gelmiş. İyileştirmeler, ekran kapanma sorunu, işte ekran canlılığı, dokunmatik hassasiyeti bunlar üzerine olduğunu söyledi. Çok yakın sürede de dağıtıma başlanacağı, diğer araçlara yükleneceği söyledi, söylendi. Onun haricinde he, aracımda iki tane sorun vardı. Şimdi bunlardan birincisi korna sesi. Stop edip araçtan indiğimde ara ara korna sesi çalıyordu. Buna da güncelleme gelmiş. E, takibini sağlayın dedi. E, devam etmesi durumunda yine bize bilgi verin. Güncellemeler devam edecek dedi. Hoparlörlerimde hışırtı sesi. Gece bile kapılar kilitliyken on saniye bir hışırtı sesi geliyordu. Buna da güncelleme attığını söylediler. Bunu da çözdüklerini söylediler. Bunda da sorun yok. Genel olarak şu an aracımı teslim aldım. Bakım tamam. kırk bin kilometre daha önümde var. Ha, şu bilgiyi de sordum. yüz bin kilometrede aracımın garantisi doluyor. Peki bundan sonra bu yaptığınız güncellemeler ücretli mi olacak dedim. Hayır dedi. Bunlar dedi iyileştirme güncellemeleri olduğu için dedi. Bunlar yine aynı şekilde size ücretsiz olacak dedi. Bunun da bilgisini paylaşayım. Genel olarak günüm Arcadia A V M'ye geçtim. Orada bir kahvemi içtim. Ondan sonra orası küçük bir A V M'ydi. Oradan Gordion'a geçtim taksilerle. Elmar Towers'tan Arcadium'a yüz yetmiş lira tuttu. Arcadium'dan Gordion'a da doksan bir lira tuttu taksi. Toplam Gordion'dan TOGG servisine dönüşümde iki yüz yirmi beş lira tuttu. Vlog tadında olmasını istedim. Umarım seksen bin bakımı merak ettiklerinizi cevaplamış olurum. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.